Aslında. Yani siz eğer çok iyi yazılar yazma, haber yazarken kalem oynatma derdindeyseniz de tam doğru mecra internet değil. İnternet haberciliği tamamen hızlı ve öne geçme rekabeti üzerine kurulu bir habercilik. Başka ayağı yok aslında. Çok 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 ileride kadrolar genişlerse ya üç tane de kaliteli yazan adamımız olsun, dört tane de özel habercimiz olsun, bize özel röportajlar yapsın, bize özel işte dosyalar bulsun. Başbakandan önce o Van belgelerini biz açıklasaydık keşke falan, bunları bak buldum abi getirdim gibi özel ekipleriniz olmuyor internette. Bir insan çok daha fazla iş yapmaya başlıyor bir de. Yani beğendiğiniz ve kafanızda idealize ettiğiniz gazetecilikle orada yapmak zorunda kaldıklarınız arasında uçurumlar olabiliyor. İşte o, o temelden birçok arkadaşımız mesela bizim ya ben bu interneti yapamıyorum deyip gitti. Kimisi de bu tam benim olayımmış diye geldi ve senelerdir gitmeyenleri de var. Yani öyle acayip tamamen karakterinizle aslında seçeceğiniz bir durum internet. Bu sosyal medya, Twitter ve şöyle şeyler oluyor. Ya diyor benim yeğen var diyor. Bir tanıdık misal. Çok da internetle ilgili. İşte Facebook, Twitter falan acayip böyle hep sabah akşam oralarda. Sana bir yollasam da hani bir başlası ucundan. <laughs> Tamam mı? Şimdi öyle bir şey değil ya aslında internet haberciliği. Yani çünkü temeli aslında habercilik ya. Temeli internet değil aslında. Temeli ha gazeteye basmışsın sen haberi, ha internete basmışsın haberi. Haber yani, temeli haber yani. Haber yoksa hiçbir şey yok. Ben yokum, o yok, öbürü yok. Bundan önce konuşanlar ve sonra konuşacak olanlar yok. Haber yoksa hiçbir şey yok. Habere ulaşacak kaynaklarınız olması gerekiyor. İster internette çalışın, ister gazetede çalışın. Sadece ajans bağlantınız olmaması gerekiyor. İster internette çalışın, ister televizyonda çalışın. Mutlaka, evet tabii ki çok kaliteli kalem olsun, mutlu, farklı bakış açısı her yerde para eder. Siz eğer bir haberi herkesin sunduğunun tam tersi bir bakış açısıyla ama yahu doğru da demiş adam şeklinde verebiliyorsanız eğer tamamdır, yani bir problem yoktur orada. İşte o, o yiyen gelsin bana, o yiyen gelsin tamam ama onun dışında hani internette çok ilgiliyim falanla internet haberciliğinin bir alakası yok. Aslında haberciliğin bir alakası yok. Bu gelen haberler teknik olarak ne oluyor? Teknik tarafı hani biraz geçersem. Ha, spot kısmındaydım pardon. Haberlerde tabii ki spot falan acayip önemli. Şimdi ben bana şöyle bir şey anlatmıştı dergileri daha yaparken Allah rahmet eylesin. Ercan Arıklı diye bir dergici vardı. İşte demişti ki oğlum demişti spot yazmak demişti. Filmlerde seyredersin torpido gözünü işte adam benzin almaya iner. Yan koltuktaki kadın açar torpidoyu, silahı görür. Olur panikler, kapatır.
Şimdi artık seyirci bekler o silah ne zaman kullanılacak diye. Spot işte böyle bir şey demişti. Sen demişti göstereceksin silahı, kapatacaksın, ne zaman o haber patlayacak diye sonuna kadar okutacaksın adama. Adam ondan sonra o silahın hatırına bütün filmi izler. Doğrudur. Çok başarılı başlıklar, çok başarılı spotlar ve çok başarılı ara başlıklar gerekiyor tabii. Çünkü çok uzun yazılardan sıkılan bir ülkeyiz biz aslında hep beraber, hani böyle bir şekilde daha kısa bir şey okuyalım. Mümkünse seyredelim. Kitabını okuyacağımız o kitabın filmini izleyelim falan insanı olduğumuz için biz genel olarak biz de biraz daha fazla ara başlık, görsel malzemeye biraz daha ilgi, renkli gazetelere daha fazla hani alaka falan gibi bir şey oluyor. Bu hani bizim millet olarak karakteristiğimizden bence de güzel, renkli bir şey yaratıyor tabii bize. Ama e, ka, ka, bu internette zaten hani bir, bir şekliyle birebir yerini buluyor. Çünkü internet dediğiniz şeyde ağırlıklı olarak kısa yazılar, tek böyle şat vuruş işler, işte bir kare üzerinden anlatılacak çok fazla şey olabiliyor. Eskiden yoksa hani Uğur Dündar pastaneye girerdi. Yerdeki işte fareleri çekerdi. Bizler de seyrederdik, derdik ki aman tanrım iğrenç, şuraya bak. Hani bunları mı yiyoruz falan. Şimdi internette siz ya bunun kareli, ya siz gideceksiniz işte, yürüyeceksiniz, o fareyi bulacaksınız, çekeceksiniz ya da alıntı yapıyor oluyorsunuz. Ajans çünkü onu geçmez. Alıntı yapıyorsanız siz aktarıcısınız. Özel bir şey yapmıyorsunuz. Hala o dandik fare haberi para etsin diye bekliyor oluyorsunuz. Mutlaka kendiniz haber üretmek zorundasınız aslında, hangi mecrada olursanız olun temelde. Ama internette bir farkı da gelen haberi en hızlı ve en doğru başlıklarla sunabilmek. Başka bir ayağı temelde yok aslında internetin. Onun dışında tabii şu zorlukları var internetin. Sizin sitenizi çok kolay kapatıyorlar. Çünkü yani adam açıyor videoyu, saat dönmeye başladıysa hadi üç saniye bekle, beş saniye bekle, ah deyip kapatıyor adam. Bir gazeteyi alıp değiştirmekten, tekrar bakkala gideyim, bir gazete alayım demekten çok daha kolay. Gazeteyi okutuyorsunuz yani. Gazete adamın elindeyse eğer, bir kere aldıysa tamam. Yani var artık, her şey hazır çünkü. Ama internette size eğer teknolojik olarak da yetersizseniz, yani sisteminiz yetmiyorsa, videonuz göstermiyorsa, işte fotoğrafınızın bir tanesinden ikincisine bir türlü geçemiyorsanız sizin sitenizi kapatırlar da. Yani çok diğerini açmakla sizin sitenizi açmak arasında iki saniye falan civarı bir fark vardır yani. M yazdım Milliyet çıkar, H yazdım Habertürk çıkar, yani o kadar yani. Artık ismini yazmana da gerek kalmıyor biliyorsunuz. Direkt çıkıyorlar yani.
Sizin internet haberciliği ile ilgili e, hani beklentileriniz ileride internet mecrasında çalışayım, interneti çok seviyorum falan gibi bir şeyse bütün bunlara hazırlıklı olmanız gerekiyor. Yani ajansları çok sıkı takip etmek, on dakika önce gelmiş haberi eğer biz başka siteden okuyorsak acayip sakat bir durum vardır ortada. Buna hazırlıklı olmak, ya ben bu stresi çekemem diyorsan hiç girmemek oraya, o işe. Girdin mi de sonra sadece alıp kalmamak. Mesela işte helikopter düştü. Gelen bilgi bu. Ya kırk beş dakika Kütahya Simav'da deprem olmuş. Kütahya'da olmuş önce. Sonra Simav'da olmuş. Sonra acaba Turgutlu'da mı olmuş falan karışıyor. İşte ilk kareler gelmiş. Yani sürekli haberi de takip etmek gerekiyor ve bunun gecesi gündüzü falan yok. Çok acayip kesintisiz bir Duracell pil gibi bir iş bu, böyle kesintisiz güç kaynağı. Gece saat ikide bir şey oluyor orada. İşte İsveç'te Ermeni tasarısını onay oyluyorlar. Gece on iki buçukta bitiyor. Avrupa Şampiyonası maçı oluyor yurt dışında. Hadi bakalım yandın. N B A'de Hidayet çıkıyor sabaha karşı üçte arkadaş maç. Yani kadroyu da öyle, kadro da o kadar şey ki hani bir, bir, bir yandan işine hani konsantre olmasa veyahut da bunları bir şekilde formüle etmese tezgahın dönme şansı yok zaten. Ama bu hali var. Kesintisiz sürekli haber var. Yani gazeteyi bir kere baskıya yolladım artık eve gideyim falan yok. Böyle bir durumunuz olmuyor sizin. Yani gidin işte bununla git hemen bak ki yanlış bir şey olmasın. Ben mesela demin sizde işte şurada beklerken son dakikada şey gelmiş. M H P'de üçüncü kaset skandalı. Bilmem ne toplam istifa sayısı dokuza çıkmış falan. Tamam mı? Şu an ne oldu o mesela? Ben acayip merak ediyorum. <laughs> Çocuklar ne yaptılar orada, ne gördüler, ne oldu bilmiyorum mesela. Ama hani böyle, böyle de bir durum var orada. Bir, bir yandan sürekli böyle küçük küçük haber hayvancıkları içinizdeki çalışmak zorunda ve tezgahı mutlaka döndürmek zorundalar. Şu an şey bu, yani internet haberciliğinin gittiği nokta bu, bu birazcık. Geldiği nokta bu yani daha doğrusu. Ama gazeteyi alt etmemesi bu durumda mümkün değil. Veyahut da hani radyoyu onu bunu. Siz tabii şunu yapabiliyorsunuz internette. Şöyle şeyler oluyor mesela, ben bizim gazetede yaşadığımız şeylerden söyleyeyim. Şimdi bu işte en son taze işte dediğim Van açıklaması yapıldı. Biz hemen girdik manşete. Veya öğlenden biz bir manşet girmişiz. Sonra adam bizim sitelerde ofisinde çalışırken okumuş haberi. Öğlen olmuş. Şey, taksiye binmiş, radyolarda açık, adamlar dinliyorlar. Evine dönüyor, onu da kaçırdı, akşam haberlerinde mutlaka çıkmış karşısına. Hepsini kaçırdı, gece on ikide o kanal bu kanalda falan kısa özet geçerken bir tur daha görmüş adam. Ertesi gün gazete çıkıyor, diyor ki var ya Van'da dün başbakan, ee, yani.
Böyle de bir durumu var gazetelerin. Böyle çok ciddi bir, yani ev, e, gazetelerin evrimesinin sebebi, okur kaybetmesinin sebebi tabii ki bu. Rekabette öne geçebilecek bir durum yok ki. Gazetelerin elinde iki tane şansları var. Bir tanesi yazarlar, bir tanesi de özel haberciler. Özel haber yapar. Sen hiçbir yerden bulamamışsındır. Senin gazeteden çıkınca sadece görürler. Ki orada da o kadar zor durumda ki gazeteler. O gazete çıkıyor sabah, yediyi beş geçip bütün sitelerde o haber gerçekten özelse var zaten. Bir de böyle de bir şanssız yani gazete.